Merhabalar arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar, ben bir tane video çektim ama o video uzun oldu. Uzun olduğu zaman doğru dedim. Ama arkadaşlar şifre istiyor, kod istiyor. Uzun video yaptım. 10 dakika video çekeceğim şimdi. Yani bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Brawl Stars'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta görevlerimizi yapıyoruz. Bir var ya bir. Keskin nişan. Oh, hayır. Hayır ya. Bu harita çok gıcık arkadaşlar. Haritayı sevmiyorum nedense. Haritada gıcık ejim. Tier Galaxy. Bu video arkadaşlar, bu videoyu beğenirsiniz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hop. Hop. Serkan geldi. Ha, Türk. Oradaki takım Türk değil. Tamam. Aa, bizim takımda da Berat. Yeni isimli bir oyuncu daha var. Gel buraya. Şurada saklanın arkadaşlar. Bunu arkadaşlar hemen kazandık. Görevi de şöyle şekilde yaptık. Al bakayım. Kutudan bir şey çıkmadı. Aa, Rosa maxlandı bu arada. Oo, 6 seviyeden 7 seviyeye çıkarttık büyüme işi. Şimdi Rose etraftaki toprağı gübrelere topraktan anında şırlar Rosa'yı saklar. Böyle bir aksesuar. 7 seviye yaptık. İyi. Arkadaşlar şimdi diğer görevlerimizi yapalım. Bunu yapamıyoruz. Ben terörü yapmayacağım. Yani yanıma bir arkadaş çağırayım. Bakalım hadi. Hadi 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 hadi. Bakalım kim gelecek yanımıza. Böyle bir bekliyorum arkadaşlar. Bak geliyor. Bakalım kim gelecek. Bu marka modunu.
Time for trouble.
Tamam.
Max to the time.
Alalım. Tamam, bu alıyor.
Slow and steady wins the race.
Uncle Lou is here for you.
Savaşçı seçiyor ikisi. Savaş seçiyor.
Let's go, come on, zip zip.
Ha, Meg çıktı. Ay Meg çıktı diyorum. Meg seçti. Tamam. Karşı tarafta bir zor rakip yok arkadaşlar. Ben de aldım. Hop. Rico var ya, öldüreceğim beni, öldüreceğim. Var ya. Ya kaybettim. Öf ya, bizim takımdakiler hemen dalması iyi olur. Dur şöyle bir ulti doldurayım. Ultiyi atayım. Tamam. Epino ve Colt kaldı. Hop. Hadi be. Ben 5 kupalı karakterimi seçmeyeceğim arkadaşlar. 5 kupalı diyorum. Neyse. Şeyi seçmeyeceğim. Ne seçsem? 4000 kupalı karakterim çok var arkadaşlar. Pin seçsem.
Time to go to work.
Acık seçsem. Bakalım. İnşallah zor rakip çıkmaz karşımıza. Aynen, sıkıntı var. Çok sıkıntılı. Of. Ben basarım, ben basarım. Tamam, Barley bir tek kaldı. Barley'ini de öldürüp kazanacağız. Hayır, ölmemem lazım. Ölmemem lazım. Ha, tamam. Öldürdük. Barley. Bir tane daha kaldı. Bunu kazanırsak iyi olur.
Let's do this.
Kaçtılar oraya. Ultiyi at. Tamam, yine Barley kaldı. Barley şurada. Efe Baba Pro. Bakalım. Al hadi be. Tamam, kazandık. Bunlar iki kupalı. Biz 700 kupalıyız. Bir takımda maç yap görevi.
Time for trouble.
Colt seçti. Arkadaşımız Frank'i seçse iyi olacak. Frank seçti ama neyse kalk. Neden karakter değiştirmiyor?
Brawn and beauty. Ha ha!
El Primo seçti ama El Primo'nun aksesuarı var arkadaşlar. Edgar seçti.
I could do this if I wanted to.
Güzel. Güzel.
Hangi savaşçı seçmek istiyorsan kanka seç işte. Yani seç. Dur. Tamam. Böyle iyi oldu. Tamam. Şimdi karşı tarafta kim var görmedim, hangi savaş var. Oo, Spike var karşı tarafta. Fena. Edgar iyi arkadaşlar ya. Edgar'ı ben beğeniyorum. Bana çıksam iyi olacak. Jack orada. Dur, ateş etmeyelim. Kazanamadık diyor. Tamam tamam.
Let's go kick some.
Şurayı tareti bırak. Şurayı tareti attık yine. Spike öldü. Tamam. Tek Jack kaldı. Jacky ile baş başa kaldık. Bakalım. Jacky neredesin? Oh. Jacky sen bittin Jacky. Of. Buraya gelmiyor. Tamam. HD bozma hasarı var. Bizdeki yüksek. Kazandık. Kazandık. Hayır. Tamam, iyi iyi. İyi. 4000 kupalı oyuncular gelmiş. Bir yandan arkadaşlar görev yapıyorum. Bir yandan da kupa kasıyorum. 9. A. Ayrıldı. <laughs> Şöyle gülecek işareti atayım. Devam edelim. Daha 2 maç kaldı görevin tamamlanmasına arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi. Tareti attık. O iyi. Hızlı arkadaşlar kazandık herhalde. Şimdi bir tane kaldı. Bunu kazanırsak iyi. Epimo sıkıntılı biraz. Oh. Öldüm öldüm öldüm.
Of ya. Senin özel kanka aksan yok mu senin? Yani tamam. Tamam. İkincisini kaybettik. Bunu kazanırız abi. Sen oraya gitme. Yakına gitme. Ateş ediyor kanka. Dur. Ben tarete şuraya atayım. Tamam, iyi. Ha, şuraya geldi abi. Geldi geldi geldi. İyi. Tamam. Bu maçı da kazandık. Son bir maç kaldı arkadaşlar. Tamam, devam edelim. Bakın. Kanka hazır ver. İyi gitti. Yok neyse. Biz kendimiz hala devam edelim. Tek oynarım o zaman. Of ya. Bazı arkadaşlar var diğer takımda. Baksanıza. Sen nasıl bir savaşçısın abi? Ya biz bittik arkadaşlar bu sefer. Bittik harbiden. Öldür beni. Helal sana be. Mr. P kaldı, onu da öldüreceğiz. Öldür kanka. Hadi korkuyorsun sen ama. Ha, kazanıyoruz. Tamam. Kazanıyoruz ya. Onu vur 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 vur. Helal be. Helal. Kazandık bu sefer. Şimdi. Of. İkili. Kick kaldı. Biz yeneriz. Şimdi abi. Ben öyle şey yapacağım ki. Tamam. Bu maçı da kazandık. İyi. Arkadaşlar video bu kadardı diyeceğim. Ya devam edelim arkadaşlar. Bir takım alalım ya. Devam. Devam. Takım aranıyor diyor. Arkadaşlar video bu kadar olsun. Bu video beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça